Evet gençler merhaba. Bu seferki videoya bir tane soruyla başlayacağım. Şimdi tepe açısı 120 derece olan, tepe açısı 120 derece olan bir üçgen çizdim. Şimdi B'ye ait iç açıortayı çizdim. Bir de C'ye ait iç açıortayı çizdim. Bir de A'ya ait iç açıortayı çizdim. Üçünün bir noktada kesişeceğini daha önce söylemiştik. Şimdi dolayısıyla bu 60 derece olur. Bu da 60 derece olur. Peki şöyle bir soru sorsak. Evet. Şu açı kaç derecedir? İsterseniz buraya DEF diyelim. Tamam. Şimdi önce bu soruyu bir çözelim. Sonra da ağzımızdaki baklayı çıkartacağız. DE, özür dilerim. FDE veya EDF. Evet, EDF açısının ölçüsü nedir? Şimdi bununla ilgili bilmemiz gereken ne? Yani tepe açısı 60-60 olunca ne olur ki? Bakın 60-60'ın güzel bir yanı şunların bütünleği de 60 ya. Dolayısıyla bakın şu aslında bir dış açıortaymış ABD üçgenine göre. Bu diğer yandan bunları da iç açıortay demiştik zaten. Şimdi bakın bir üçgende iki dış açıortayın kesiştiği yerden üçüncünün iç açıortayı geçer demiştik ya. Ya da bir dış açıortayla bir iç açıortayın kesiştiği yerden üçüncünün dış açıortayı geçer. Yani bu işlemlerle ben alfa alfa olduğunu buldum buranın. Bu 60-60'ın güzel yanı bak bu tarafın bütünlüğünü de aldığında aslında şu da bir dış açıortaydır. Ne hangi üçgene göre? Bu da ADC üçgenine göre. ADC üçgeninde de bir dış açıortayla bir iç açıortay kesişmiş. O zaman o kesiştiği yerden üçüncü açının da dış açıortayı geçer. Yani bura beta ise bura beta. Oradan sonra 2 alfa artı 2 beta pi, demek ki alfa artı beta pi bölü 2'ymiş. Yani 90 derece ile kesişirlermiş. Şekildeki şu iki doğru parçası. Şimdi bu soruyu niye çözdüm? Hani geçen bir videoda bazı sorularda mesela A ile B verilmiş, C soruluyorsa hani soru bazen çok kolay oluyordu. Ama A ile C verilip B sorulduğunda zor oluyordu ya. Kare ve eşkenar dörtgenli bir soru çözmüştüm. Burada da öyle bir değiştirme yapacağım şimdi. Gene bir üçgen. Şu iç açıortayı. Bu da bir başka iç açıortay. Doğal olarak bu da iç açıortay olur. Şunların iç açıortay olduğunu yazalım. Evet. Sorumuz şu. Eğer şurası dikse alfa kaçtır? Şimdi biz üstteki soruyu çözdüğümüz için alfanın pi bölü 3 çıkacağını, yani 60 derecelik bir açı veya derece diyelim. Alfanın 60 olduğunu biliyoruz ama işte bu sorunun çözümü kadar kolay değil. Hatta bu sorunun bende özel bir hatırası var.
Yanlış hatırlamıyorsam evet, 1991 Matematik Dünyası dergisinde kapağında çıkan bir soruydu bu. Şimdi bir sonraki sayıda çözümler geldi. 5 tane çözüm yapılmıştı. Kimisi analitikten yapmış, kimisi vektörlerden yapmış, kimisi trigonometriden yapmış, kimisi bir yerden yapmış ama hiç sentetik çözüm yapılmamıştı. O gün ben de o zamanlar lise 1'deyim, hani kendimce geometrim iyi ya, herkes o soruyu bana getirdi yani kapaktaki soruyu. Ben de çözemedim. O gün bugündür yani o yaşlarımda otobüse binsem, dolmuşa binsem, yolda yürüsem hep bu soruyu çözmeye çalışırdım. Oldukça tabii o yaş için, o bilgi için bayağı zorladı beni. Tabii belki birkaç yıl değil, bayağı bir sonra çözdüm. Hatta Matematik Dünyası dergisiyle ve Ali Hoca ile, dolayısıyla Matematik Köyü'yle falan tanışmama vesile olmuş sorudur. Şimdi bu sorunun çözümünü göstereceğim. Tabii kullanacağım bazı teoremleri vereyim. İlk başta Sema teoremi, bu zaten oldukça meşhur bir teorem ama 2-3 yıldır müfredatta da yok. Belki bilmeyen gençler vardır. Sema teoremi şöyle bir teorem. Bir üçgenin üç köşesinden çıkan 3 tane kesen eğer bir noktada kesişiyorsa, özellikleri olmasına gerek yok gençler. Yeter ki bir noktada kesişsin. Şu uzunluklara A, B, C, D, E, F diyelim. Evet, şöyle bir teorem var. A bölü B, C bölü D, E bölü F 1'dir. Tamam. Veya bunu şey olarak da düzenleyebilirsiniz. Birer atlayarak çarpımlar eşittir. Yani A kere C kere E, B kere D kere F'dir. Kanıtı ne? Kanıtı iki tane Menelaus teoremi yapabilirsiniz. Örneğin buraya X, buraya Y deyin. Bir şuradan Menelaus yapın. X bölü Y'yi kullanın. Bir de buradan Menelaus yapın. X bölü Y'yi kullanın. O iki X bölü Y'yi eşitleyin. Bu eşitliğe ulaşırsınız. Bu tersi de doğru olan bir teorem. Yani şöyle, eğer bu eşitlik sağlanıyorsa, yani bunu kullanmayacağız çözümlerimizde ama bahsetmişken açıklayalım. Şimdi mesela şöyle bir doğru var. A, B, C, D, E, F. Şimdi sana da şöyle bir bilgi verilmiş. A bölü B eşittir C bölü D çarpı E, A bölü B çarpı C bölü D çarpı E bölü F 1'dir diye bir bilgi de verilmiş. İşte teorem diyor ki o zaman kesinlikle bu doğrudan geçer. Ama daha geçip geçmediğini bilmiyoruz. İşte onu kanıtlayacağız. Şimdi geçmediğini farz edelim. Şöyle yapalım ya, geçmiyor. Tamam mı? A burası, işte A burası, B de burası. Peki geçiyorsa eğer ben şeyi Sema teoremini kullanabilirim değil mi? O zaman bakın şu uzunluğun tamamına x de, şuraya da y de ve artık Sema teoremi geçerli diye yaz. X bölü y çarpı c bölü d çarpı e bölü f 1 olur. Ama aynı zamanda hem bu hem bu doğruysa buradan ne çıkar? A bölü B'nin x bölü y olduğu çıkar. E bir doğru parçasını A bölü B oranında bölen sadece bir tane nokta vardır. Dolayısıyla X bölü Y de ona eşitse, yani X bölü Y oranında bölenle A bölü B oranında bölen nokta aynı nokta olmalı. Yani şu nokta aslında bu noktaymış. Demek ki o kesiyormuş. Tamam, bunu kullanmayacağız ama buna Ceva teoreminin karşıtı diyelim. Neyse. Şimdi Ceva teoreminin sonucu olan gene meşhur bir teorem var. Blanchet teoremi diye geçer. Ne söyler bu teorem? Ama bundan daha genel bir teorem vereceğim <clears throat> birazdan. Şimdi mesela Blanchet teoremi şu. Bir tane üçgenin, ABC üçgeninin A'ya ait yüksekliğini çizelim. Eğer B'ye ait bir kesen ile C'ye ait bir kesen A'ya ait yüksekliğin üzerinde kesişiyorlarsa der teorem. Şu D'yi E'ye ve F'ye birleştirelim. Bakın alfa eşit beta olur. Teoremin iddiası bu. Alfa eşittir beta olur. Bu çok faydalı bir teorem ama bundan daha güçlü bir teorem vereceğim hemen şuraya sıkıştırabilirsem. Hatta bunu kanıtlamayayım. Genel halini vereyim. Genel halini verince bu zaten kanıtlanmış olacak. Genel hali şu gençler. Hiç yüksekliğe bile gerek yok. Mesela ben biraz aşağıda çizeyim ki. Şimdi demin yükseklikti. Şimdi yükseklik olmasına bile gerek yok gençler. A'ya ait herhangi bir kesen çiziyorum. Yani A'dan çıkan herhangi bir kesen çiziyorum. Sonra B'den ve C'den çıkan kesenlerin sadece AD keseni üzerinde kesiştiklerini farz ediyorum. Tamam. Şimdi bakın ne yapıyorum. Bunu uzattım. Bir de bunu uzattım. Teorem şunu söylüyor. A'dan geçen tabana paralel bir doğru çizerseniz, A'dan geçen tabana paralel bir doğru çizerseniz, yani buraya x, buraya y diyelim. X eşit y olur. İşte bu çok daha güçlü bir teorem. Önce bunu kanıtlayalım mı? Şöyle yapalım. Bakın A, B, C, D, E, F diyelim. Nihayetinde üçü bir noktada kesiştiği için Ceva teoremi sağlanır değil mi? A bölü B, C bölü D, E bölü F 1'dir. Heh. Şimdi gençler bakın şu C bölü D diyor. Şuradaki kelebeği görüyor musunuz?
Bu kelebekten ben C bölü D yerine B bölü X yazamaz mıyım? Ben B bölü X yazdım. Şimdi E bölü F'ye geldik. Bakın şu kelebeğe bakın. Bu kelebekten dolayı da E bölü F Y bölü A mıdır? E eşittir 1. Bak şimdi ne oldu? B'ler gitti, A'lar gitti. Y bölü X eşittir 1. X eşittir Y çıktı değil mi? İşte bu çok önemli bir teorem. Gerçekten çok ilginç. Yani çıkış açıları hiç önemli değil. Her halükarda şu ikisini uzat diyor. Kesişme noktalarının A'ya uzaklığı eşittir. Peki bunun blanchet teoremiyle alakası ne? Şimdi evet gene A'dan geçen ve BC'ye paralel doğruyu çizelim. Şunları uzatalım. Heh. Şimdi gençler buna paralel çektik ya. Burası yükseklikse ona paralel o da dik. Bakın şu üçgende x'in y'ye eşit olduğunu bu genel halinde ispatlamıştık. O zaman bir üçgende yükseklik kenar ortaysa aynı zamanda açıortay olduğunda blanchet teoremi ispatlandı. Ama şu daha güçlü. Orada yükseklik olmak zorunda. Burada olmasa da olur. Şimdi işte yıllar sonra bu sorunun üstesinden nasıl geldik? Gerçi ben böyle gelmedim, Allah var. Başka türlü geldim de daha sonra sevgili Bilal Kurt, Adanalı bir meslektaşım, onun yaptığı bir çözümü göstereceğim. Gene aynen oradaki gibi BC'ye paralel A'dan geçen doğruyu çizdim. Bakın şunları uzattım. Heh. Bu teoremin genel halinden dolayı dikkat edin, bura buraya eşit olmaz mı gençler? Oraya eşit olur. Bir de dikkat edin dik üçgen. Bakın bu bir dik üçgen ve bu hipotenüs eğilen kenar ortay. Dolayısıyla muhteşem üçlüden bu da buna eşit olmaz mı? Harika oldu değil mi? Bak. Peki o zaman bura betaysa Z'den dolayı burada beta. Dikkat. Şimdi zaten bu açı ortay, bu iç açı ortaysa bu da iç açı ortaydır. Şuraya da alfa diyelim. <clears throat> Şimdi gençler bir de bakın şu şuna eşit ya. O zaman şurası da beta değil mi? Burada beta. Ne oldu bak? ABD üçgenine odaklanın. ABD üçgenine odaklanın. Bir iç açı ortay ile bir dış açı ortay kesişmiş. Demek ki üçüncü açının yani A açısının dış açı ortayı da oradan geçer. Yani şurası da alfaymış. O zaman bakın 3 alfa eşittir 180, alfa eşittir 60. Gördünüz mü? Yani şu hani normalde görsem burun kıvıracağın teoremler gerçekten çok çok önemli. Peki inşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.